Var mıdır, yok mudur halden bilmiyor. Ne yapsan bir türlü memnun olmuyor. Seviyorum dediğin kafi gelmiyor. Elmasla, cevherle kanıt istiyor. Yoluna gülleri döksen nafile, eğilip de dizin çöksen nafile, sadakat heykeli diksen nafile, o daha, daha da büyük anıt istiyor. Bulaşık, çamaşır yıkamaz imiş, kimsenin nazını çekemez imiş, bir bardak çay bile dökemez imiş. Ananı, babanı unut istiyor. Çağırırsın gelmez, kovarsın gitmez. Afrası, tafrası, tribi bitmez. Sabır yok lugatta, tahammül etmez. Telefon çalmadan yanıt istiyor. İstemez dünyada bir lahza zoru, sadece sporda harcar eforu. Kırmızı çizgidir lüksü konforu. Bağdat Caddesi'nden konut istiyor. Dünyası toz pembe, ne duman ne sis. Sanki memleketi Venedik, Paris. Kışın Uludağ'da, yazın Marmaris. Elit aleminde tanıt istiyor.